Ve yapımcımız Esra Açık hanımefendiyi davet ediyoruz. Buyursunlar efendim.
Neler vardı neler hayalimizde, yalnız sevgi vardı kalplerimizde. Silinirdi dünya, yok olurdu alem, seninle baş başa kaldığımızda. Mendiller sallandı tren garında, umutlar tükendi sevgi bağında. Hasret rüzgarları savurduğunda, senden bir hatıra, bir şarkı kaldı. Ne oldu bir tanem, ayrıldık böyle, birbirimiz için yanıp sönerken. Hani dönecektin sevgilim bana, limon çiçekleri açarken. Ne oldu bir tanem, ayrıldık böyle, birbirimiz için yanıp sönerken. Hani dönecektin sevgilim bana, limon çiçekleri açarken. Şimdi mutlu musun gurbet ellerde? Bu sevda masalı kaldı dillerde. İçimdeki güller sararıp soldu, yalnız hüzün kaldı bu caddelerde. Mendiller sallandı tren garında, umutlar tükendi sevgi bağında. Hasret rüzgarları savurduğunda, senden bir hatıra, bu şarkı kaldı. Ne oldu bir tanem, ayrıldık böyle, birbirimiz için yanıp sönerken. Hani Dönecektin sevgilim bana, limon çiçekleri açarken. Ne oldu bir tanem, ayrıldık böyle, birbirimiz için yanıp sönerken. Hani dönecektin sevgilim bana, limon çiçekleri açarken. Ne oldu bir tanem, ayrıldık böyle, birbirimiz için yanıp sönerken. Hani, hani dönecektin sevgilim bana, limon çiçekleri açarken, limon çiçekleri açarken, limon çiçekleri bu yıl açarken. Ne oldu bir tanem, ayrıldık böyle, birbirimiz için yanıp sönerken. Hani dönecektin sevgilim bana, limon çiçekleri açarken.
Güle güle. Vallahi çok heyecanlandım ya. Çok samimi söylüyorum. E, yıllardır televizyon programı yapıyorum. Siyasetle uğraştım. Mikrofon aldığım zaman bangır bangır konuşurdum. Gerçekten heyecanlandım. E, çok teşekkür ediyorum. Özellikle şu ekibi bir alkışlayalım. Yaklaşık iki yüz elli kişi çalıştı. Yani e, Limon Çiçekleri'nde yaklaşık iki yüz elli kişi çalıştı. Geldi, gitti. Selahattin Taşdöven gibi, İskender Bağcılar gibi ustalarla çalıştım. Çok teşekkür ediyorum. Eksiğimizi kapattılar. Yokumuzu varsaydılar. Keyifli bir yolculuktu. Ee, şu ana kadar sosyal medyada yirmi üç buçuk milyon izlenme rekoru kırdı. Daha film vizyona girmeden yirmi üç buçuk milyon. Evet, kopyalamış yapıştırmış yapmışlar. Doğru söylüyorsun. Şarkı zaten patladı. Ayhan abi. Kim dedi onu kopyala yapıştır diye? Kim? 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 Evet. <laughs> Ee, çok şükür uçak biletini kestim. Gece on iki kırk beşte. Güzeldi, e, keyifliydi. E, arkadaşlardan çok kızdığı şey, hocam geçmedik, kestik falan. Ben Katar ailesine çok teşekkür ediyorum. E, bize evlerini açtılar, sağ olsunlar. Mavi ailesine çok teşekkür ediyorum. Dönekoğlu ailesine çok teşekkür ediyorum. E, Sıran ablaya çok teşekkür ediyorum. Erdemli Halk Eğitim Merkezi öğreticilerine çok teşekkür ediyorum. Çok kahrımı çektiler.
Çok sağ olun. İlçe başkanım çok sağ olun. Burada böyle isim saymaya kalkınca atlıyorsun, sonra sıkıntı oluyor. Ee, Kemal abi çok teşekkür ediyorum katıldığın için. Mustafa abi, e, Dakman Pastanesi baştan beri. Ee, Ali abi yorganları <laughs> bulduğun için çok teşekkür ediyorum. Yorganları bulamıyorduk. Ee, abi e, kostümler için çok teşekkür ediyorum. Ya dediğim gibi ben isim sayınca diyor ya hoca hoca beni saymadı falan filan. Ee, belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Muhtarım silah için teşekkür ediyorum. Ee, Hakan abi diyorum. Artık biz abi kardeş olduk. Evet, göç hazır. Ee, Tarsus'ta başlıyoruz. Ekipte devam edeceğiz. Ee, ama bomba gibi bir film daha geliyor. yirmi yedi Mart'ta da arkadaşlar vizyondayız. Ee, Erdemli'de çok büyük bir gala yapacağız. Ee, çok iddialı konuşuyorum. Çok iddialı. Erdemli, Mersin bugüne kadar görebildiği en büyük galayı yapacağız. Onun için de ben Marner'in işletmecisi Salih Gök'ü buraya davet ediyorum. Çünkü beraber organize ediyoruz. Buraya. Burada yaklaşık e, Emre burada değil mi? Emre otuz kişilik bir orkestra kuruyoruz. Türkiye'nin ve Mersin'in en büyük orkestrası. Doğru mu? otuz kişi. Doğru. Yaklaşık iki yüz ışık kuruyoruz ve Türkiye'nin en ustaları yirmi yedi Mart'ta burada olacak. Ben sözü eşime ve Salih'e bırakacağım. Sanat kazandırıyor. Sanat dostluk getiriyor. İyilik iyidir. Herkese iyi akşamlar. Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum herkese. Bizimle bu gece burada olan herkese. E, Limon Çiçekleri Acı Tatlı Hayatlar bizim için çok özel bir projeydi. E, iyi bir ekiple çok güzel insanlarla yol aldık. Bu noktaya kadar geldik, çekimlerimizi bitirdik. Ben çok iyi bir iş çıkardığımıza inanıyorum. Bu yolda bizimle olan herkese de çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Evet, şimdi eğlenmeye gidiyoruz arkadaşlar. Herkesin emeğine, yüreğine sağlık. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyorum. Buyurun eğlenmeye.